Kulağınıza küpe olacak Çin atasözleri, bütün dünyada bir tek güzel çocuk vardır, bütün anneler de ona sahiptir. Sıcak, herkese aittir, soğuk, insanın elbisesine göre değişir. Bir kuşağın diktiği ağacın gölgesinde gelecek kuşaklar serinler. Duyduğuma inanmam, gördüğümün yarısına, yaptığımın tamamına inanırım. Gül sunan bir elde daima bir miktar gül kokusu kalır. Küçük olaylar karşısında sabırlı olmazsan, büyük planları gerçekleştiremezsin. Hançer gibi bir dile, pamuk gibi bir yüreğe sahip ol. En fazla ileriye giden ok, en çok geriye çekilmiş yaydan çıkar. Bir yıllık varlık istersen buğday, on yıllık varlık istersen ağaç, yüz yıllık varlık istersen insan yetiştir. Eğitim, her zaman sahibini peşinden takip eden bir servettir. Bir anlık hiddet sırasında sabırlı olursanız, yüz günlük kederden yakayı kurtarırsın. Bir evin çatısı ne kadar büyük olursa, üstüne sıçan kuş o kadar çok olur. Başarı insana çok şey öğretmez, fakat başarısızlık çok şey öğretir. Bir iş açmak çok kolaydır, onu açık tutmak ise çok zordur. Bilmek sevmek kadar güzel değildir, sevmek de zevk almak kadar. Büyük kişilerin iradeleri, zayıfların ümitleri vardır. Kızgınlıkta bir an sabırlı olursan, yüz günlük pişmanlıktan kurtulursun. En fazla ileriye giden ok, en çok geriye çekilmiş yaydan çıkar. Mahalledeki tüm köpeklerin aynı anda havlaması asla tesadüf değildir. Bin kilometrelik bir yolculuk ilk adımla başlar. Akan su asla kokmaz, kapı menteşesi paslanmaz, kızgınken asla mektup yazma. Bilmeyen ve bilmediğini bilmeyen bir aptaldır, ondan sakının. Bilmeyen ve bilmediğini bilen bir öğrencidir, ona öğretin. Bilen ve bildiğini bilmeyen uykudadır, onu uyandırın. Bilen ve bildiğini bilen akıllıdır, onu izleyin, açlık yemekle, bilgisizlik okumakla giderilir. Bilgi sahibiyle her yeri dolaşan bir hazinedir. Duyduğumu unuturum, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı anlarım. Kötü bir şey yapmadıysan şeytanların kapını çalmasından korkma. Çocuklarınızı kendi bildiklerinizin içerisine hapsetmeyin, çünkü onlar sizden daha farklı bir zamana aitler. En silik mürekkep bile en güçlü hafızadan iyidir. Keder kuşlarının başının üzerinde gezinmesini engelleyemezsin ama saçına yuva yapmasını engellersin. Evlilik kale gibidir, dışındakiler girmeye, içindekiler çıkmaya uğraşır dururlar. Herkes yüzlerce hayat taşır ama bunların sadece biri, hatırlanmaya değer, bu, sizinki olabilir, sakın harcamayın.
Neden birbirimizi öldürüyoruz ki, biraz beklesek zaten kendiliğimizden öleceğiz. Eğer bir ülkede cücelerin gölgeleri uzamaya başlamışsa güneş batıyor demektir. Bir sual soran beş dakika müddetle bilgisiz görünür, sual sormayan ilelebet bilgisiz kalır. İyimser insan her felakette bir fırsat, kötümser insan da her fırsatta bir felaket görür. Fısıldanan sözler, çok kere yüksek sesle söylenenden daha uzağa giderler. İyi cins ata hafif bir darbe, akıllı insana da ufak bir söz ya da işmar yeterlidir. Fazilete giden kapıyı açmak güçtür, başarısızlık, başarıdan daha çok şey öğretir. Fazla mal göz çıkarmaz ama fazla mal cehenneme kütüktür. İntikam alacaksan, iki mezar kaz, çok neşeli anınızda kimseye bir şey vaat etmeyin, çok öfkeli anınızda kimseye yanıt vermeyin. Başkalarını affet, ama kendini asla. Bir ağaç dikmek için en iyi zaman, yirmi yıl önceydi, ikinci en iyi zaman ise şimdi. Oturarak yapabileceğin hiçbir şeyi ayakta, yatarak yapabileceğin hiçbir şeyi oturarak yapma. Kızarmış ördeğin ağzına gelmesini bekleyen çok bekleyecektir. Geleceğin bütün çiçekleri, bugünün tohumları içindedir. Bir kişiye balık verirsen, o gün karnını doyurursun, balık tutmayı öğretirsen, her gün karnını doyurursun. İki Yahudi bir araya gelse şirket, iki Türk bir araya gelse devlet kurar. İnciler kumsalda bulunmaz, eğer bir tane istiyorsan onun için dalmalısın. Güneşin doğuşundan batışına kadar acele edenler uzun yaşamazlar. Büyük kişilerin iradeleri, zayıfların ümitleri vardır. Kalbinde yeşil bir dal bulundurursan şakıyan kuşlar gelir. Kişinin aklından geçeni öğrenmek istersen, söylediklerini dinle. Bilmek sevmek kadar güzel değildir, sevmek de zevk almak kadar. Bir yerde küçük insanların büyük gölgeleri oluşuyorsa o yerde güneş batıyor demektir. Başkalarını azarlar gibi kendini azarla, kendini affeder gibi başkalarını affet. Karanlığı lanetlemektense bir mum yakmak daha iyidir. Kimi insan, öldüğünde yalnız ölür, kimi insan da öldüğünde alem ölür. Nasıl yapabileceğini bilmek, yapmaktan daha zordur. Öfkeli anınıza sabır gösterirseniz, yüzlerce üzüntülü günden kurtulursunuz. Satın alırken kulaklarını değil, gözlerini kullan. Önünden gelen bir mızraktan korunmak kolaydır fakat arkandan atılan oktan korunamazsın. Sevinçli anında kimseye vaatte bulunma, öfkeli anında kimseye cevap verme. Ölüm sadece sonun başlangıcıdır, sorun kuyunun derinliği değil hedefe ulaştırmayan ipin kısalığıdır. Sakın bir kaplanın kuyruğundan tutmayın, tutarsanız da sakın ama sakın bırakmayın.
Köşeye sıkışınca bir tavşan bile ısırır, bilen konuşmaz, konuşan bilmez. Ağaç yıkılınca gölge olmaz, rüzgar yoksa dalga da yoktur. Ağaç ne kadar yüksek olursa olsun, yaprakları yine de yere dökülür. Köpeğin ağzında fil dişi bulamazsın, akıllı adam deliyi azarlamaz. Akla sırt çevirmektense ölmek daha iyidir, kimse dünü geri getiremez. Akıllı bir adam yalnız kendi tecrübelerinden, çok başkalarının da tecrübelerinden yararlanır. Aşırı kalabalık tavuk kümesi normalden az yumurta üretir. Atı eğeri ile kıymet biçme, balık mı arıyorsun ağaca tırmanma. Ancak durgun su, yıldızları yansıtır, anlatırsanız unuturum, gösterirseniz hatırlarım. Yaptırırsanız anlarım, tarih eskileri anlatmaz yenileri yaratır. Tabağındakini yiyor, tenceredekini düşünüyor, uzaktaki su, acil susuzluğu gideremez. Verdiklerin, aldıklarından daha değerli gelir, yakınındakileri mutlu et, uzaktakiler gelecektir. Neden birbirimizi öldürüyoruz ki, biraz beklesek zaten kendiliğimizden öleceğiz. Dünyada üç şey saklanamaz, aşk, duman ve parasızlık. Derin olan kuyu değil kısa olan iptir, yavaş gitmekten korkma, öylece durmaktan kork. Duvar yapıldıktan sonra duvarcı unutulur, gelin ne kadar hamarat olsa da pirinç yoksa pilav yapamaz. Hiçbir iğnenin iki sivri ucu yoktur, yürüyen bir aptal, oturan iki akıllıdan daha çok yol alır. Zenginlik gübredir, yalnızca saçıldığında yararlı olur. Dünyada kusursuz iki insan vardır, biri ölmüştür, öteki ise doğmamıştır. Başkalarının bilmesini istemiyorsan yapma, dağın tepesine hangi yoldan çıkarsan çık, manzara aynıdır, dostunun alnındaki sineği baltayla kovalama, başarmak istersen üç yaşlıdan öğüt al. Bu tarz bilgilendirici içeriklerin daha çok paylaşılmasını istiyorsanız bu videoyu beğenerek ve yorum yaparak kanalıma destek olabilirsiniz, ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın.